Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Hepinize günaydın, hayırlı pazarlar. Hava sıcak, kahvaltı eşliğinde fakirle günün haberlerine hoş geldiniz. Yayınımızı şuradan beğenelim, paylaşalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. Bu arada abonelikten çıkmış olan kardeşlerimiz olabilir. YouTube bazen böyle şeyler yapıyor. Bir kontrol edelim, ne olur ne olmaz. Haberler gelsin. Zamcıkçı geldi, zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisimizin, dünya liderimizin, yeryüzünde A K P'lilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı Recep Tayyip Erdoğan'ımızın zamcığıyla başlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakalım bugün reisimiz neye sokmuş? Efendim, erikli su biliyorsunuz. Ee, on dokuz litre olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, damacana. Ee, elli sekiz liraymış geçen hafta. Bu hafta yetmiş iki T L olmuş. Olur. Bakın arkadaşlar. Bir hafta önce elli sekiz liralık adamdınız. elli sekiz liralık kadındınız. İçtiğiniz bir damacana su elli sekiz liraydı. Sizin değeriniz, kaliteniz oydu. Ama bir hafta sonra yetmiş iki lira oldu. Ne oldu? Kaliteniz arttı. Ya bir hafta önce belki ünlüler yetmiş iki liraya içiyordu elektrikli suyu, siz elli sekiz liraya. Ne yaptı? Zam yaptı. Ne oldu? Sizin de artık ünlüler gibi forsunuz oldu. Tabii artık kendinizi ünlüler gibi hissedebilirsiniz. Zaten bu gidişle ünlülerin harcamalarından bir farkımız kalmayacak. Ya bir spor ayakkabının iki bin lira, bir tişörtün dört yüz lira olduğu bir ülkede önceden bir tişört dört yüz lira olur. Anneme desem ki ana bir tişört dört yüz, bir tişörte dört yüz lira verdim, oklavayla döşerdi. Enime uzunumu. Ha. Şimdi tişört dört yüz lira. Çaputla çaput. Yani iki yıkamada kendinden geçiyor zaten. Abi beni bırak abi, sal beni abi. Ha durun. Durun kardeş. Bu zamcık az zamcık. Bu şişman tüp var ya. He. <laughs> on iki kilo şişman tüp. iki bin yirmi birde iki yüz yirmi T L. iki bin yirmi birin Kasım ayı iki bin yirmi iki diyelim. iki bin yirmi ikide iki yüz yirmi T L. Peki iki bin yirmi üçte kaç para? dört yüz otuz üç T L. Ya nasıl sokuyor reisimiz? Vallahi iyi sokuyor. Nasıl koydu reisiniz? Vallahi iyi koyuyor. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Ya ya diyeceksiniz ki abi devir doğalgaz devri. He he doğalgaz devri. He. Karadeniz'de gaz bulduk. Osuruk gazı. Tabii. Devir doğalgaz devri. Lan dükkanlar var. Bu tüp, tüpleri kullanan, bunun daha büyüklerini kullanan.
Gece kondular var. Hala mahalle kültüründe olan yerler var. Ey yavrum ey. Doğalgaz borcu var adamın, ödeyememiş. Fatura üstüne fatura binmiş. Mecbur mutfak için tüp alıyor, tüp kullanıyor. Bunun gibi insanlar var. Yani daha sayamadığım, aklıma gelmeyen, sizin bildiğiniz varsa yazın arkadaşlar. Bir sürü insan var bunu kullanan. Zam üstüne zam geliyor. Ondan sonra bizimkiler, reisim nasıl koydu? Ha, nasıl koydu? Güzel koydu mu? Hı, güzel koydu mu? Ya acımak yok. Saplamaya devam. Efendim, patronunun kredi kartını ballandıra ballandıra nasıl aldığını anlatan Buket Aydın. Tabii Erdoğan sevdalısı bir gazeteci. Kendisinin e, Mustafa Sarıgül'ün oğluyla da bir muhabbeti vardı. Sonra e, tabii ki e, neydi? Yıldırım Demirören. Yıldırım Demirören'le de patronuydu Yıldırım Demirören. <laughs> Arkadaş. <laughs> Magazine bak. Tabii bu Ebrar Karakurt'un e, voleybolcu L G B T muhabbeti, tekvandocu, başörtülü tekvandocu Kübra Dağlı onu savunuyor. Ebrar Karakurt'un üzerine gidilmesi hiç hoş değil falan, buna benzer bir tweet atmış. Ama diyor Buket Aydın, ama onlar seni savunmadılar ki. Onlar sana destek almadılar ki. yirmi üç sene ülkeyi yönetiyor o zihniyet. Kim kimi neyi savunacak? Kim onun başörtüsüne ne diyor? Başörtüsüne ne diyecek? Ha? Ne diyebilir? Tekvando yapan bir tek başörtülü o mu var? Başörtüsüz kızlar da var tekvando yapıyor. Tekvandoyu bir tek başörtülüler yapabilir diye Erdoğan bir yasa çıkardı da ondan dolayı mı karşı taraf tepki gösteriyor? Ne kardeşim, benim kızım tekvando yapmak için başörtüsü takmak zorunda mı? Yok. Kim niye ona tepki göstersin? Allah aşkına. Efendim herkes kendi mahallesini savunuyor. He? Şimdi diyeceksiniz ki e, L G B T kimin mahallesi? E, bu aralar <laughs> C H P'nin. Dün seçimi C H P kazansaydı bugün Buket Aydın sokaktaki vatandaş gibiydi. Evet, sokaktaki vatandaş gibiydi. Nasıl bombalıyordu, nasıl yerden yere vuruyordu, nasıl, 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 nasıl. Hatta Yıldırım Demirören'in yanında çalışırken nasıl kredi kartını aldığını anlatıyordu ya Okan Bayülgen'in programında. Okan da böyle safmış gibi, aa neden bana vermiyor patronum kredi kartını? Çünkü sen almayı bilmiyorsun falan. Daha neler neler anlatırdı o Yıldırım Demirören'le ilgili. Ziraat Bankası, Miraat Bankası, bunlar. <laughs> <laughs> Onun için bugün bunların böyle olduğuna bakmayın. Güç kimdeyse güçten yanalar. İşi biliyor. Güç kimde kardeşim? Erdoğan'da. Tamam, Erdoğan'dan yanayım. Yarın güç C H P'ye geçsin. Bak görürsün. İlk L G B T tweetini Buket atar. Bütün L G B T'li kardeşlerime saygıyla selamlıyorum. <laughs> Görürsünüz bak. Zaten biliyorsunuz. Her şeyin farkındasınız da. Yani bunları çok şey etmemek lazım. Efendim hayvanlardaki şap hastalığı. Malum Kurban Bayramı geçeli bir ay oldu. Bu bir ay önce Kurban Bayramı'nda e, satılmayan, hasta olduğundan dolayı satılamayan hayvanlar memleketlerine geri gönderildi. O iri yarı hayvanlar bir deri bir kemik kalmış. Erzurum, Ardahan, Kars bu bölgelerde şap hastalığı bayağı bir etkin. Bu haber bana e, bir hafta önce gelmişti. Kardeşimiz göndermişti ama maalesef haber yoğunluğundan dolayı anca sıra geldi. Üç gün önce de mecliste soru önergesi verilmiş. Bununla ilgili ne olacak, ne yapacaksınız falan. Şimdi kardeşimizle konuşuyoruz. Bu konuda bayağı bir bilgili kendisi de. Abi diyor yerli ırk diye bir ırk kalmadı. Hollanda'dan oradan buradan simentaldir bilmem cins cins inekleri getirdiler. Hatta diyor adam diyor altmış kamyonla ineği yirmi kilo otuz kilo süt veriyor diye getiriyor. Senin ahırındaki üç ineği alıyor, bir inek bırakıyor. Böyle böyle diyor. Şimdi diyor bu hayvanlar diyor yurt dışından gelme hayvanlar diyor. Kars'ın soğuğunu bilmiyor. Erzurum'un soğuğunu sıcağını bilmiyor. Bu hayvanlar buralara dayanamıyor. Buranın otunu yememiş. Buranın suyunu içmemiş. Buranın ayazını yememiş. Rahat bir şekilde hastalanıyorlar. Hastalandıkları zaman da ne oluyor baba? Veteriner parası, bilmem ne parası, şu parası, bu parası tak. Hayvan etini metini eritiyor. Hadi kestin, hadi bir şekilde etini sattın, kakaladın gitti. Kesemezsen hayvan elinde kalırsa dünyanın zararı. Şimdi bu sene Kurban Bayramı'nda seksen bin bandındaydı hayvanlar. seksen bin, yüz bin, yüz yirmi bin bu bantta hayvan aldınız. Seneye bu hastalık bayağı bir hayvanı öldürecek belli. Önüne geçilemiyor. Bu da ne demek oluyor abi? Sizin bu sene seksen bine aldığınız hayvanı seneye iki yüz bine almanız demek oluyor. Çünkü seneye hayvan bulamayacaksınız. Hayvan bulamayacağınız için de hatta hocalardan aslında kurbanın farz olmadığını, vacip olduğunu veya buna benzer bazı fetvaların verileceğini duyacaksınız. Hayvan sayısı her geçen gün düşüyor. Ve suni et, suni et diye bir şeyin üzerinde duruyorlar. Bu suni ete vatandaşları alıştırmaya çalışıyorlar. Bunun bir projesi mi diyoruz.
Ama diğer taraftan da yerli ırk kalmadığı için gelen hayvanın hangi koşullarda yetiştirildiğini, Türkiye'ye gönderilirken vücuduna hangi ilaçların enjekte edildiğini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de yani bir şey diyemiyoruz abi. Siz hala yerli ırktan vazgeçin. Tabii o zaman Kars'ın küçük küçük tosunları, inekleri vardı, tamam mı? Fazla et vermezdi ama gerçekten iyiydi hayvanlar. Kars'ta o gidiyordu. Şimdi bakıyorum nerede o küçük küçük hayvanlar? Cins cins, renk renk hayvan. Neredeyse hepsi Milka ineği. Milka'nın şeyinin üstünde inek şeyi vardı ya, morumsu ve ha, hepsi sanki öyle inek. Geçen bir tosun getirmişler Kars'tan. Hayvanın kafası inek kafası. Hayvan, hayvanın cukkulu var. He. <laughs> Oğlum bu inek dedim. Yok abi bak dedi, cukkulu var. Nasıl oğlum dedim lan, böyle bir şey olabilir mi? Ve valla oluyormuş demek. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetti. Üstüne bir de Habertürk'te çıktı. Biraz çuvalladı. Bayağı çuvalladı. Biraz değil, bayağı çuvalladı. Seven var, sevmeyen var. Seçimi kaybetse de etmese de gönül bağı olanlar var. Ama bir gerçeği unutuyoruz arkadaşlar. Şu anda muhalif seçmenin üzerine, bırak muhalif seçmeni, Türkiye'nin tamamının üzerine bir ölü toprağa serildi ve bu ülkenin birileri selasını okudu. Millet şu anda tamamen kafasını toprağa gömmüş, ölü vaziyette. Ölü vaziyette. Ya bir umut tekrardan onları ateşleyecek bir şey bekliyor. Ve bunun Kemal Kılıçdaroğlu olmadığını biliyor. Ve Kılıçdaroğlu'na sürekli seslendiler, seslendiler, seslendiler. Olmadı. Ve sürekli Kılıçdaroğlu ne dedi? Ben aday olmadım. Aday gösterildim. Seni kim aday gösterdi Kılıçdaroğlu? Hı? Levent Gültekin'in dedikleri doğru o zaman. Bir güç Kılıçdaroğlu'nu aday gösterdi. Yazmış olduğu kitapta bu senaryonun sonu böyle bitiyor. Ben, sen de demişsin ki ben kendi adaylığımı engelleyemem. Yani o sistemin, o çarkın içerisinde bir elemanım. Bunu kabul ediyorsun. Buradan anladığım ve bana bu vazifeyi verdiler. Ben görevimi yerine getiriyorum Leventciğim diyememişsin de tamam ben adaylığımı engelleyemem. Birileri bana gel aday ol dedi, aday olacağım.
Kemal Bey kazanamayacağını bile bile bu seçimde aday oldu. Bu laf bir yorum değil. Bir bilgidir.
Ya sen bu bilgilerini
Aday oluyorsunuz dedim iki bin yirmi üçte. Sizi aday yapıyorlar dedim.
Anlattım anlattım oluyor. Dedim ki bu film, burada bir film var dedim. Bu filmin sonunda siz aday oluyorsunuz, seçimi kaybediyorsunuz dedim. Nasıl yani dedi. Kemal Bey sizi aday yapar dedim. İsimleri de verdim Kemal Bey'e. Şimdi o isimlerden birazdan birinin örneğine geleceğim. İsimleri verdim. Bak bu isimler dedim. Sizin adaylığınızı organize ediyor ve bu isimler de filanla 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 devlet tarafından, iktidar tarafından filanla irtibatlı halde. Verdim isimleri. Kemal Bey böyle dinledi. Ben bunu anlatıyorum Twitter'da böyle. Kemal Bey böyle dinledi, dinledi, dinledi. Dedim ki Kemal Bey Allah aşkına ben buraya bir gazeteci olarak gelmedim dedim. Senin evladın var benim yaşımda. Senin evladın olarak geldim dedim buraya. Lütfen dedim, ülke için bu son bir şey, şans. Bu şansı heba etme dedim. Kemal Bey bana ne dedi biliyor musun? Levent, ülke bitti. Hiçbirimizin kurtarma şansı yok.
Abi bir dakika, bu yayını kapatalım.
Evet.
<laughs>
Evet.
Bundan önceki seçimlerde de sözde senin gösterdiğin Ekmelettin'den tut da işte Muharrem İnce'ye kadar bütün adayları Ekrem İmamoğlu da dahil olmak üzere bunu sen mi gösterdin ya da hizmet ettiğin yer mi sana bunları aday yapacaksın dedi. Bu soruların cevabı önemli arkadaşlar. Bu soruların cevabı önemli. Eğer hizmet ettiği yer, çünkü artık şu ortada arkadaşlar, bunların hepsi bir yere hizmet ediyor. Artık bunu anladık. Zor da olsa kaybede kaybede bu millet bunu anladı. Bu hizmet ettiği yer Kılıçdaroğlu'na bunu aday göstereceksin diyor, Ekmelettin aday oluyor. Ama suç Kılıçdaroğlu'nun mu oluyor? Ekrem'i aday göstereceksin dediler, Ekrem oluyor. Kaybetseydi gene suç Kılıçdaroğlu'nun olacaktı. Oysa ki Ekrem'e kazandırdılar. Peki Ekrem, Muharrem, Ekmelettin bunlar Kılıçdaroğlu'nun hizmet ettiği yerin adamları mı? Erdoğan da buranın adamı demek ki. Buradan bunu anlamamız lazım. Erdoğan iktidarını devam ettirsin diye. Erdoğan'ı yöneten güç daha istediklerini elde edemedi diye biraz daha Erdoğan'ı iktidarda tutuyor. Budur. Bundan anladığımız budur yani. Eğer sen ben adaylığıma engel olamam diyorsan zaten senin de elin kolun bağlanmış. Partinin de elini kolunu bağlamışsın demektir. Ve çekileceğim. İstifaya çağırmışlar. İddiaya göre çekil, çekiliyorum, bırakıyorum, aday olmuyorum diyor. Olmayacağım. Gelsin kim ne yapmak istiyorsa yapsın, alsın götürsün. Böyle bir iddia var. Bu iddia dün gece sosyal medyaya düştü. Troller tarafından mı A K P'li düştü? Yoksa gerçekten böyle bir şey var mı yok mu? Pazar günü meclis toplantısı varmış. Parti meclisi toplantısı, pazar günü ne toplantısı anlamadım. Sosyal medyada öyle bir şey yazıyordu. Veya pazartesi de olabilir saat on üçte. Bakalım buradan ne çıkacak? Bir astrolog Ağustos. Ağustos ayında mı demişti la Kemal Kılıçdaroğlu istifa edecek, çekilecek? Geldik oralardayız yani. Oralardayız hemen. Yani Kılıçdaroğlu da aday olmayacağım, İstifa etmiyorum ama aday olmayacağım tarzında bir şey söylemiş. Yani sabah ola hayır ola, bakalım ne olacak. Allah Allah. Peki siz ne diyorsunuz arkadaşlar bu konuda? Kılıçdaroğlu devam etmeli mi? Yani belki bir dört sene sonra kazanır mı diyorsunuz? Yoksa abi yeter artık, lanet canan kor şeytan, artık gençler gelsin gençler götürsün mü diyorsunuz? Peki adayınız kim? C H P'nin başında kimi görmek istersiniz? Yani yorumlara buyurun yazın arkadaşlar. Efendim Adıyaman Tarikatı. Şimdi Adıyaman Tarikatı ile ilgili bir problemimiz var arkadaşlar. Ee, sosyal medyaya düşen bir video ortalığı karıştırdı tabii. Yani biz insanlaşalım diyoruz, siz iyice maymunlaşmaya doğru gidiyorsunuz tarzında. Ne alakası var? Şöyle, şimdi şeyh öldü, Seyyid Abdülbaki Hazretleri, yerine üç oğlanı bıraktı. Tarikatın içerisinde şu anda herkes galiba TikToker olmuş. TikTok'ta bir sürü videosunu görüyorum Sofilerin. Herkes Sofileri uyarıyor. Aman ha dikkat edin arkadaşlar, bak aramıza fitne fesat sokacaklar. Belli. Belli bir problem var içeride. Yoksa siz niye video çekip birbirinizi uyarıyorsunuz ki? Yani bir problem var. E şimdi bu üç oğlan e, bu tarikatı ayakta tutmaya çalışıyor. Dünkü sosyal medyaya düşen video, şimdi bu şeyhlerden bir tanesi, olanlardan biri camiye giriyor. Camiye girdiği sırada Sofiler bu şeyhi görüyor. Gördüklerinde Sofilere bir cezve geliyor. Ve bu cezvenin gelmesiyle Sofiler Allah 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 diye bağırmaya başlıyor. Tabii bu cezve dediğimiz şey size geldiğinde, yani bu şeyde olduğunda kendinizi kaybediyorsunuz ve kontrolden çıkıyorsunuz. Ağzınızdan her şey çıkabilir. Köpek gibi havlayabilirsiniz. Tamam mı? İşte maymun gibi bağırabilirsiniz. Kontrolsüz bir durum. Bunu bu hale ne getiriyor? Nasıl oluyor bu bilmiyorum.
İnsanın ölüsü.
Ee, yani kişiden kişiye değişir. Kimisi tamamen kontrolü kaybeder, kimisi sevdiğinden yapar. Ama burada bir nokta var. Genelde bu durumları istihbarat elemanları çok sever. Ve e, şu anda da zaten bu tarikat iyice e, ayyuka çıktı. Birileri bu tarikatın üzerine gidiyor ve bu tarikat da büyüdüğünden dolayı tabii seviniyor. Wow, ne kadar büyümüşüz, dağ taş araba dolu.
Bak, görmüyorsun, anlamıyorsun, farkında değilsin. Siz tamam olduk, büyüdük dediğiniz bir anda birileri tepenize biniyor. Zaten o büyüme var ya, işte o kontrolsüzlük o büyümeden geliyor. Zaten ölen şeyhin yerine üç oğlunu bırakmasının sebebi tarikatı kontrol edemediğinden dolayı. Niye tarikatı kontrol edemiyor? Anlattık burada. Bir tek eğitim kurumlarında mağdur olan servis esnafı. Anlattık burada. Bir sürü insan parasını aramadı, mağdur oldu. Bunun gibi belki hangi kurumlarda hangi mağduriyetler var bilmiyoruz. Yani ve araya adam soktukları halde menzil dedikleri Adıyaman'a, oradaki vekillere, oradaki oğullarına haber gönderdikleri halde işte çıt çıkmadı. doksan yüz arabacı, belki daha fazladır. Hiçbirisi parasını alamadı, mağdur oldu. Yani bu tarikatı kontrol edemiyor ve bu iki bin on sekiz mi iki bin on altı mı o arada olmuştu yani. O arada olan olay ve hala bu paralar alınmadı ve bu insanlar mağdur. Biz şu an iki bin yirmi üç yılındayız. Oradan buraya bu tarikatın geldiği durum bu. Ondan dolayı da üç oğlunu bıraktı. Tabii o maymun gibi bağırmaları falan, şeyhi gördüklerinde cezbeye gelmeleri. Önce hak diyor. Hak dedikten sonra <laughs> hak hak. <laughs> Ondan sonra ses böyle sanki bir maymundan çıkıyormuş gibi oluyor. Yani doğru bir şey değil. Aranıza sızmış birisileri de yapabilir bunu. Bilerek e, sizin e, sofiler de yapabilir. Bunlar doğru değil. E, tarikat şeyhinin uyarması gerekir. Ulu orta her yerde telefonunuzu çıkartıp çekmeyin. Kime neyin havasını atıyorsunuz? Ha? Kime neyin havasını atıyorsunuz? İşte görüyorsunuz böyle saçma sapan bağıranlar çıkıyor ortaya. Ondan sonra al buyur sosyal medyada elden ele dilden dile geziyorsun. Ya bize ne kardeşim, bizi ne ilgilendirir? Ya işte isteyen istediği gibi konuşsun falan. Bu kadar büyüyorsunuz, büyüyorsunuz, büyüyorsunuz. Birileri sizin büyümeniz için yolunuzu açıyor. Değil mi? Birileri sizin büyümeniz için yolunuzu açıyor. Aynısı bak. Aynısı ne oldu? Fethullah Gülen'in işte cemaat onun da başına geldi. Büyüdüler, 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 büyüdüler. Bugün size yapılan onlara da yapıldı. Büyüdüler, büyüdüler, büyüdüler. Sonra ne oldu? Siz bir taraftan büyürken birileri de diğer taraftan açıklarınızı aradı.
Burada sizin dikkat etmeniz gereken şey şu. Şimdi onlara operasyon yapılırken her şey, dernekler, vakıflar, okullar, hep her şey kayıtlıydı. Hatta okullara gidiyorlardı. Herhangi bir açık bulamadıklarında merdivenleri ölçüyorlardı. Bir açık bulmak için, bir bahane bulmak için. O denli adamlar işini düzgün yapmış. Kaideye uygun. Tamam mı? Açık bulamadılar. E siz ne yapacaksınız? Size sadece bir tek eğitim kurumlarında mağdur olan o arabacılar üzerinden gelseler ne yapacaksınız? He? Sayın tarikat ehli. <laughs> Ya ey yavrum ey. Onun için büyümek güzel bir şey değil. Büyümek güzel bir şey değil. Tabii <clears throat> bunun yanı sıra bir şey var. Onun bir videosu var. Ee, videoda anlatıyor. Bir tane şeyh varmış. Şeyhin bir tavuğu günde üç tane yumurtluyormuş. Bu dilden dile, elden ele gezmiş, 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 dolaşmış. Artık şeyh dayanamamış. Almış sofileri bir gün götürmüş tavuk kümesine. Tabii tavuklarla ilgilenen Sofi de orada. Sofi'ye demiş ki, Sofi demiş, bizim tavuk bugün kaç tane yumurtladı demiş. Sofi de demiş ki vallahi şıkım bir tane yumurtladı. Yalnız bir tane mi yumurtladı? Evet, yalnız bir tane yumurtladı. Sonra şeyh dönmüş Sofilere demiş ki, bakın Sofiler, benim tavuk bir tane yumurtladı. Bir de benim bu tavuklara bakan Sofi yumurtladı. Bir de siz yumurtladınız. Oldu benim tavuk üç yumurtladı. Yani abartıyorlar. Tamam. Abartıyorlar. Bunların bir keşif keramet kitabı vardı. Biraz baktım, inceledim. Yani okunacak gibi değildi. <laughs> Onun için böyle abartılara mabartılara bakmayın kardeşim. Tamam mı? Annenize babanıza göstermediğiniz saygıyı, sevgiyi, hoşgörüyü el alemin hacısına, hocasına, annesine, babasına gösteriyorsunuz. Bu adam size, bu adamlar size cenneti vaat ediyor. Peki aslında cennet annenizi babanızı hoşnut etme ile olacak. Bunu neden bilmiyorsunuz? Bunun niye farkında değilsiniz? Kendi annesine babasına iyilik yapmayan, iyi davranmayan, onun halini hatırını sormayan, ya bir derdin bir sıkıntın var mı? Veya bir hastalığı olduğunda hastaneye götürmeyen adamlar şeyhi ölmüş şeyhine koşa koşa gidiyor. Hepsi için demiyorum bunu. İlla ki aralarında annesine babasına iyi davrananlar vardır. Onlara sözüm yok. Ama bir dönüp bakalım ya. Bunun gibi nice insanlar var. Niye? Çünkü şeyhi onlara cenneti tavsiye ediyor. İyi de kardeşim ya cennet annelerin ayakları altındaydı. Demiyor ki cennet şeyhlerin ayakları altında. Cennet annelerin ayakları altında. Nasıl olacak bu?
Demek ki yalan. Demek ki cennet şeyhlerin ayakları altında. Bakıyorum bir tane şeyh gencecik yanında bir tane çocuğu da almış. Çocuk böyle. Arkadan kazık yemiş gibi. Böyle duruyor. Böyle. Ne bu? Ne bu kardeşim? Bu ne? Ne oluyor? Ne oldu? Hürmet. Ya annenin babanın yanında öyle durmazsın ya. Ya gerçekten bu milleti. Neyse. Evet arkadaşlar, satıyor, satıyor, satıyor. Ne var ne yok hepsi satılıyor. Şimdi malum ülkemizin taşı toprağı altın. Araplar istedikleri kadar mal mülk alıyor. Parayı veren düdüğü çalıyor. Efendim özelleştirme adı altında bazı şeyler yapılıyor. Tabii ki reisimiz her para bittiğinde Araplara koşuyor. Artık ne veriyor, ne alıyor, nasıl anlaşmalar yapılıyor orasını bilmiyoruz. Kimse bilgilendirilmiyor. Ama sosyal medyada konuşulsun, muhalefette siyaset yapıyorum imajı çizsin diye ufak tefek böyle kırıntıları serpiştiriyorlar. O kırıntılardan bir tanesi elli nokta yedi milyar gelmişti ya. Şimdi Trabzonspor'u almak için Katar Şeyhi Tamim altı yüz altmış beş milyon euro para teklif etmiş. Böyle bir iddia var arkadaşlar. Gündeme bomba gibi düştü. Ha şu an iddia ama Trabzonspor'un başkan yardımcılarından birinin bu Şeyh Tamim'le yemek yediğine dair haberler var. Böyle bir görüşme yapılıyor. İşte altı yüz altmış beş milyon euro yirmi milyar T L mi? Öyle bir para yapıyormuş. Bilmiyorum artık. Trabzon'un borcu da dört milyar T L'ymiş falan. Trabzon taraftarı seviniyor. Yok be, Galatasaray'a beş, Fener'e on, Beşiktaş'ı yelpaze yaparız, şampiyon oluruz, Arap parasını getirir, bize güzel futbolculara alır falan. Arkadaşlar, Uzungöl'ün etrafını gördünüz. Araplaşmış değil mi? Hı? Arapça tabelalar falan. Hı? Dün Uzungöl, bugün Trabzonspor. Acaba Trabzonspor adı altında Trabzon satılmasın la? He? <laughs> He? Bundan sonra Hamsi'ye el Hamsi demek zorunda kalmayın. He, uşaklar. E, el Hamsi, el Hamsi <laughs> diye bağırmak zorunda kalmayın. Arap Trabzon'u satın alırsa he, artık Trabzon'a Arapzon Spor dersiniz he? Artık tabeladaki şeyini de değiştirirsiniz. Arapzon. Neredeyim? Arapzon'dayım. Kardeş. Olur mu? Bir de bak olumlu yönünden düşünün. Trabzonlu kardeşlerim. Olumlu yönünden düşünün bir de. Tabii. Bedavadan belki hepinize Trabzon'u satın alırsa Araplar belki vatandaşlık verecekler kardeşim. Tabii. Belki Katar vatandaşı olacaksınız. He? Dubai vatandaşı ol- <laughs> Ulan olur böyle şey.
Yani <laughs> muhtemelen Mahoa'nın şeyine döndük biz. Sahibinden satılık köy. He, marabalarla beraber.
Ulan şurada yüz kırk bir yüz kırk iki boşsunuz. Hepinizi ben besleyeyim. Vallahi satarım köyü ha.
<laughs> Ulan arkadaş ya. <laughs> Düşünsenize Trabzonspor satacaklar diye bekliyoruz. Ulan adamlar Trabzon'u satmış. <laughs> Ulan, lan, daha önce demiştim lan bunu. Ama Trabzon'da beklemiyordum ha. Allah. Süper haber. On numara haber. Olsun olsun. Böyle iyi. Böyle iyi. Devam. Devam.